Cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlık, afiyet ve mutluluklar dilerim. Bugünlerde Kaspa hakkında bir hayli video çektik ama çekilmesi gereken videoları çektik. Bugün de bir video daha ve bu sefer Kaspa hakkında ama dolaylı yoldan Kaspa'nın miningi ile alakalı bir video çekme kararı aldım. Şimdi Kaspa'daki insanlarla, geliştiricilerle birkaç görüşme yaptım bu konuyla ilgili Discord üzerinden. Burada bu ASIC cihazların üretimiyle ilgili işte yapay blok teknolojisini hızlı olarak çok iyi desteklediğinden ötürü bu ASIC cihazlara geçmek zorunda olduklarını belirttiler. Bu arada Kanada'daki insanlar, bizim de bir WhatsApp grubunda birlikte olduğumuz insanlara bu cihazı fabrika hediye etti ve onlar bir video çekti zaten bununla ilgili. Ve hatta açtı, termal bakım yaptı cihaza ve sonrasında hash rate'in biraz daha yükseldiğini, ısının ve watt değerinin de doğru olduğunu ama cihazın şöyle içerisine baktığın anda IP adresi değişmiyor vesaire. Hani bununla ilgili biz şimdi görmediğimiz için videoda baktığımız kadarıyla çok da bir şey anlamıyoruz. Onlar da çok böyle teknisyen tarzında olmadıkları için sadece hani bir kullanıcının yapabileceği işleri yapabiliyorlar. O kadar. Hani bununla ilgili ben de bir tane sipariş vereyim gibi falan düşündüm. İstiyorum. Türkiye'de bir arkadaşa da geldi. Bir tane cihaz geldi. Diğerleri işte ithalatçılar var, birkaç kişi. Onlar zaten ithalat yolunda ilerliyorlar. Şimdi ben de fabrikayla iletişime falan geçtim. Hatta ben de burada birkaç ithalatçıyla görüştüm. O ithalatçılar getirebileceklerini dile getirdiler ilk etapta. Fiyat olarak da aslına bakarsanız Türkiye piyasasında 2000 dolarlar konuşulmaya başlanmış ama gördüğüm kadarıyla bu fiyat bu kadar oynamaması lazım. Yani sen orada 750 dolara alıyorsun, PCU'sunda hadi ki 50 dolar aldın. 100 dolarda uçak kargosu tuttu. E ne etti abi? 4900 dolar. 900 doların üzerine hadi de ki gümrük demek ki gümrükten zaten çeşitli yollarla geçtiği belli. Çünkü mining cihazı olarak geçmesi imkansız. Çeşitli yollarla geçiyorsa gümrüğün içerisinden çok fazla da onun bir maliyet bindiğini zannetmiyorum. Yani hadi de ki 1000 dolar, 1000 dolarlık cihaz alıp 2000 dolara satıyorsam bu fahiş bir fiyat, yani fahiş bir kar marjı var arada, öyle görüyorum. Bu arada Coşkun sağ olsun cihazı almış, orada bağladı falan, bana da videosunu gönderdi. Oradan selam da yollamış Ankara'ya bana. Ben de ona selamlarımı sunuyorum. Şereflendirdi beni, onurlandırdı, teşekkür ediyorum. 3 tane de cihaz sözü var. Türkiye'ye indiği zaman 3 tane cihaz verecek bana, tabii ücrete mukabil. İşte birinde de bir kutu açılım videosu yapacağız. Bunu da yapmak da istiyorum işin açığı. Çünkü yeni teknolojiler, yeni cihazlar her zaman beni heyecanlandırıyor. Yani böyle o cihazı açıp açmak değil sadece, kutuyu açmak değil derdim. Böyle cihazın içerisinde açıp bakmak istiyorum. Onda nasıl bir teknoloji var? Yani hangi entegreler kullanılmış, hangi çipler var vesaire. Bunu da incelemek istiyorum. Şimdi ithalatçılarla konuştum. Dediğim gibi hani fiyat zaten düşünülebilir bir seviyeler. Yani Tam faturayla, gümrükten geçişi vesaire bana mesela verdikleri fiyat makul bir fiyattı. Sonrasında dedim ki hadi bundan bir 10 tane alalım. Iceriver fabrikasına mail yoluyla ulaşabiliyorsun. Yani mail atıyorsun. En geç 12 saat sonra dönüş yapıyorlar. Ama bizim ithalatçıların genelde Hong Kong'da büroları olduğu için ve fabrikalardan mal kargo yoluyla oradaki bürolara ulaşıp oradaki bürolar Türkiye'ye gönderdiği için yani Çin içinden o fabrikaya telefon yoluyla ulaşım imkansız arkadaşlar. Bunu anladık. Yani öyle olunca da oradaki bunların bu Çin'de olan elemanlara, anlaşmaları yaptığı kişiler hep diyorlar ki sen ödemeyi yap, risk sana ait. Yani normalde oradan çıkana kadar, Türkiye gümrüğüne inene kadar oradaki Çinlerin sorumluluğunda olan işler bunlar ama bu adamlar öyle bir pozisyona geçmişler. Çünkü neden? Bir şekilde irtibat yok. Sadece maillara dönüş var. Bu fabrikaya çok profesyonel bir fabrika değil. İlk defa Kaspa'yla beraber bu işe giriyor. Ya da farklı bir yoldalar. Bu da çok önemli değil benim için. Yani ben bununla çok ilgilenmiyorum. Yani ben zaten mail yoluyla ulaşabilecek birisiyim. Şimdi bu Kaspa minerlardan örnek veriyorum. Diğer o büyük olan modelleri 3L modelini vesaire zaten kimse geliştirmiyor. Hani fiyat ve performans olarak bakarsan %100 daha büyük karlılık var. Yani 40 kat fazla hash veriyor ama 20 kat fiyat daha ucuz gibi. Yani hash bazında değerlendirirsen 3L ile KS0'ı. Ama KS0'larda minik gördüğüm kadarıyla ve 2 kilogram falan ağırlığı varmış. Hani böyle bir şeyde ben istiyorum ithalat yapmayı ama bakalım, umarım olacak. Yani <laughs> hedefimiz bu işi gerçekleştirebilmek ama bakalım yani bir türlü dönüş alamıyoruz. Dönüş alamayınca da ben de şimdi sağlam bir sözleşme yapıp olayın içerisine girmek istiyorum. Ben para vereceksem bana ne zaman teslim edilecek? Örnek veriyorum Ağustos'un son haftası. Eylül'ün birinci haftası olduğu anda bana paramı geri iade etmesi lazım. Ha benim konuştuğum ithalatçılar böyle parada pulda sorun yapacak kişiler değil. Zaten hani yıllardır bu işi yapan kişiler. Yıllardır dediğim de öyle 3-5 yıl değil. Çok eskilere gitmek lazım o konuda. Ona rağmen bu adamlar bu topa girmek istemeyince ki biz geçmişte bu cihazlardan Bitmain'den falan filan getirmiştik bu işlere. Bu adamlar bu işlere girmek istemeyince bana bir tedirginlik kattı, katmadı değil. Peki ne oluyor? Yani şimdi GPU madenciliği artık Kaspa'da öldü gibi. Güneş enerjisiyle kazanlar hobi gibi kazabilirler ama bir geliri yok. Yani ASIC'ler her yerde olduğu gibi burada da ezdi. Bu nerede olmuştu? Bitcoin'de olmuştu. Yani ev bilgisayarlarıyla, laptoplarla mine edilebilen Bitcoin ASIC çıktıktan sonra devamlı ölme seviyesinde. Yani ASIC'i aldığın zaman da ben bunu bizzat yaşadım. S7'lerim vardı. S7'den sonra S9 çıktı, S9 Plus çıktı, işte S17 çıktı, bilmem ne, o şekilde ilerliyor. Burada da diyor ki bunun diyor enerji tüketimi şu kadar, işte hash rate'i bu kadar. Öyle deyince senin bu sefer gücün eğiliyor, eziliyor işin içerisinde. Yani bunu ne gibi kıyaslamak lazım? 580'lerle 3090'ların işte Ethereum kazması gibi kıyaslamak lazım. Ama hani denenir mi? Bence denenebilir ASIC cihaz. Ama herkes denesin mi? Bence herkes denemesin. Ben bir alayım deneyeyim yani de siz bir durun bence. Çünkü şöyle bir durum olacak. Yani fabrika harıl harıl bu cihazı üretiyor belli. Eğer fabrika bu cihazı harıl harıl üretiyorsa Bunun ağa katacağı gücü düşünün arkadaşlar. Ağda inanılmaz bir hash rate yoğunluğu olacak. Ha bu geliştiriciler için iyi. Ağdaki olay için iyi. Çünkü blok sürelerini hızlandırmak, blok onaylarını sağlamak vesaire gibi düşünüldüğü zaman bir de böyle POW coinlerde genelde hash rate arttığı zaman fiyat da tetiklenir. Bitcoin'de bunu hep yaşadık. Hash rate ne zaman rekor kırdıysa fiyat da o zaman rekor kırmaya yakın hale gelir. Bunu yani bu bir temel analizdir arkadaşlar. Biz bunu yıllardır zaten bilen kişileriz. Yeni öğrenen fenotoplar öğreniyorlar işte. Bence şöyle yapalım. Bir tane KS0 ASIC aldığımızı düşünerek buna göre hareket edelim bakalım. Hakikaten ne olur ne biter. En kötüyü de hesaplayalım, en iyi de hesaplayalım bakalım ne olacak. Birazdan ekranda birlikteyiz. Bu arada şöyle bir video geçti elime. Birisi gönderdi. Yani Kaspa farmlar da ortaya çıkmış. Bu fabrikalar niye böyle durumdalar? İşte bundan ötürü. Bir daha açalım. Gördüğünüz zannedersem durumu. Yani böyle bir durumlar varken zaten KS0'da işte fiyatın direnmesi lazım. Fiyatın bu duruma direnmesi lazım. Madencilik kazancı, yani şöyle de bir durum var. Bunu videonun sonunda anlatayım ben size. O farmla ilgili videoya geliriz arkadaşlar. Burası da cüzdanları analiz ettiğimiz yer. Ben bu cüzdanları incelemeye başladım. Yani KuCoin Wallet, MEXC Wallet. MEXC'de satış olmuş düne göre. Şöyle bakarsak zaten ilk 10 adres. Bakın burada %17.007 iken şimdi yeniledim ben burayı. %16.991'e düşmüş. Burada KuCoin öne çıkmış. Aynen burada da KuCoin önde. Yani ben bu cüzdanları inceleyeceğim zaten. Mesela şurada bir cüzdan var. 245 milyon Kaspa var bu cüzdanın içerisinde. Hani Ergo'nun geliştiricisinin söylediği olay doğru olabilir mi? Burada bir cüzdan daha var. Bu da 175 milyon. Bunlar borsa cüzdanı değil. Borsa cüzdanlarında zaten şu şekilde yazıyor. Burada 97 milyon Kaspa var. Rust güncellemesi için zannedersem o saklanıyor. Şöyle ikinci sayfaya geçelim. 96 milyonlar, 79 milyonlar. Bakın burada Dog Knight için topladıkları Kaspa miktarı da burada duruyor. Rust için 97 milyonluk Kaspa hazırlanmış. Yani o dönem o kadar etmese de şu dönem o kadar ediyor. Şöyle bakıyorum, tabi buralarda bizim olmamız imkansız. Geçen gün videonun altına birisi Ali Kuray'ı kasıtla işte İzmir eşrafından Ali Bey diye birisinde 2 milyar Kaspa var falan demişti. Yani burada 2 milyar Kaspa'nın tek durduğu cüzdan yok. Yani bunları şimdi cüzdanları analiz edeceğim ben. Müsait bir zamanda oturacağım. Coin nereden gelmiş, ne zaman gelmiş, geldikten sonra kime gitmiş, buna gönderen adres nereden göndermiş vesaire. Bunların hepsini tek tek incelemem gerekiyor. TXBit Wallet 6. sırada, CoinEx Wallet, Gate.io ve işte buradaki şu cüzdanları iyice bir analiz etmek lazım. Tek tek transaction'larına bakacağız vesaire.
Uzun ve yorucu bir iş olacak. Bakalım Ergo'nun, çünkü benim de yani sinek ufak ama mide bulandırıyor. Benim de midem bulandı bu konuda. Neyse biz konumuza geçelim ASIC'lerle ilgili. Yani burada bakın Kaspa geri dönüş süresi hesaplama var. Yani maliyetini hangi sürede çıkartırsın gibi bir durum. Bu site güncel bir site. Yani makineyi diyor kaç liraya aldın diyor. 750 dolara normalde Çin'de satılıyor. Ben bir Çinlinin aldığı gibi hesap edeyim. Burada da 70 watt çekiyor. Dolar olarak kilowattın değeri 0.10 genelde kabul edilmiş bir durum. Şuna bir bakmamız lazım. Günlük diyor hash rate'in artımı kaç TL? Şimdi şurada 2 miners'tan bir ortalama çıkartalım. 26 Mayıs'tan 27 Mayıs'a geçerken 0.12 pH artmış. Sonra geri düşmüş. Sonra devam etmiş. Sonra 7 pH artmış gibi böyle ilerleyen bir süreç. Şimdi 1 pH, 2 pH, 1 pH, 2 pH bu şekilde artarken Haziran ayında bir anda Trump'a yapmaya başlıyor ve her gün 3 pH, 5 pH, hatta şurada 10 pH, yani saatte 10 PTH yükselişler var. Yani günlük olarak baktığınızda ve geliyor geliyor. <laughs> Temmuz'da 1 PTH olan, hatta Haziran'ın 25'inde 1 PTH iken bugün 4.73 PTH'a kadar yükseliyor. Yani 4x yapmış. Peki Haziran'dan bu tarafa fiyat ne yaptı? Fiyat da 4x yaptı. Yani anlatmak istediğim oydu arkadaşlar. Hani hash rate artıyorsa POW'da genelde fiyat da artar. Hani bu bir zincir analizdir. Yani burada şu dönemde Haziran'dan sonra bu ASIC'ler başladıktan sonra inanılmaz bir yükseliş var. Bunu ben buraya ne diye gireceğim? Yani aylık deli gibi PTH yükseliyor. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos bir buçuk ayda 4x yapmış. Şimdi o zaman bunu da buraya yani şöyle 147 koymuşlar ama yani burada hash hesaplayıcısından baktığımız zaman 1000 TRH 1 PTH yapıyor. Burada da o zaman yani 1000 1000 artmış abi. Nasıl yapacağız bu hesabı bilmiyorum. Hadi biz ortalama diyelim ki günlük 500 TRH artsın. Yani öyle bir rakam yok da ne yapalım yani. Kaspa Price'da bugün 0.45, tarihte 9 Ağustos. Hesapladık. Ne dedi arkadaşlar? <laughs> Başa dönemezsin ve 2024 9-8'den sonra ekside olacaksın. Yani diyor ki bir yıl boyunca sen artıya geçemeyeceksin. Öyle söylüyor. Yani bu hash rate artışıyla sen diyor bir yıl boyunca artıya geçemeyeceksin. Çünkü yani bir yıl sonra senin kazancın sıfıra düşecek. Bakın 8. ayın 29'u. Biz bugün 8. ayın 9'undayız. 2024 8. ayın 9'una baktığımız zaman 0.02 cent Yani bir GPU'nun kazandırdığı kadar kazanacak hale geleceğim. Şu an 4.25 günlük 500-500 koyduk ama biz bunu hadi diyelim ki o bir öyle bir olmuş ama 100 TL açarsın. Her gün 100 TL açarsın. Ne diyor? 750 dolara makineyi mal edersen, makine karma hızında 100 GHz olursa, güç 70 wattsa, kilowatt başına 0.10 sent maliyetin varsa, madenciliğe başladığında 4.250 ise ki 4.84'müş, onu düzeltelim. 400, 840 şöyle yapacağız. Ve fiyat da 0.45 ise tekrardan hesaplattırdık. 11. ayın 16'sında bunu 1500 dolara çıkartalım. Hatta Türkiye için konuşuyorsak 1900 dolarları konuşuyor satanlar. Burada ne oldu? 2025'in 11. ayın 23'ünde eksi olacaksın diyor. Yani o güne kadar kazanamayacaksın. Yani o gün dahil sen kar elde etmiş olmayacaksın. Evet. Şimdi yeniden başladım. 1900 dolara satın aldım. 100 GHz yani KS0 için hesabımız 65 watt çekiyor diyor. Bizim gördüklerimiz 70 watt çekiyor. Her neyse günlük TLH artışı 100 TLH dedim. Şu anda ağ karma hızı 4.84 PH. Biz buraya o zaman 4.840 yapacağız. Ve kaspa fiyatı da 46 olmuş. Ve ne diyor? 2025'in 11. ayın 23'ünde tamam diyor, okeysin diyor. Sen diyor oluyorsun diyor o zaman. Yani başa baş koyduğun sermayeyi o zaman ancak çıkartabiliyorsun. Ha, o güne kadar kârda gidiyorsun. Bak hep kâr var. Çünkü elektrik maliyeti de var, burada her şey var. Ha, elektrik fiyatlarına zam gelirse o ayrı bir konu. 2025'in 11. ayının 22'sinde 1362 dolar elde ediyorsun. Ha, burada ben kazdırırım, satmam dersen o farklı bir durum. Makineyi 1000 dolara aldığını mal ettiğini düşünürsek o zaman 2024'ün ikinci ayının ikisinde şu anki duruma göre günlük 100 TLH artarsa ağın zorluğu, yani şurada 6-8 ay sonra sen koyduğun rakamı geri almış oluyorsun arkadaşım. Bu da kötü bir şey değil. Yani yaptığın yatırımı 8 ay sonra amorti ediyorsun gibi bir durum var ki o döneme kadar da Kaspa'nın fiyatının artıp artmaması da önemli. Bu arada kazdığını satmazsan tabii ki Kaspa gibi coinlerde ki bilhassa şu anda stabil sezondayız. Yani diyorlar ayı sezondayız, ayı sezondayız ama yani ayı sezonunda olman için fiyatın düşüyor olması lazım. Ama fiyat düşmüyor. Kripto yani Bitcoin fiyatı aynı. O zaman nasıl bir ayı bu? Yani ya boğa ya ayı diye öngörüyorlar. Ama biz 15.000 dolarken iken de ayı sezonundaydık diyorduk. Evet doğru, çünkü fiyat düşüyordu. Şimdi 15.000 dolardan yukarıya 30.000 dolara geldik. Bir x yaptık. O zaman şimdi neresi ayı bunun?
Şimdi 60 binde olan için ayı zararda adam. 60 binde maliyetlenen için. Ama 15 binde maliyetlenen de göbeğini kaşıyor. 1x yaptı parası. Öyle düşünmek lazım bence. Ama benim kafamdaki durum şöyle. Günlük, yani fabrika şu anda tam kapasite çalıştığına göre ve patır patır cihaz ürettiğine göre günlük bu rakamlar olacak gibime geliyor. Yani şöyle son günlere bakarsak bakın 3 Ağustos 3.2 Ağustos'ta 3.53 iken şu anda 4.84 arkadaşlar. 4.84. Yani bir pH artmış bir haftada 10 günde. Demek ki artık fabrika zaten bu ASIC'lerde veriyor ayarı, veriyor ayarı. Yani günlük, yani 7 günde bir pH arttıysa ki bir pH'tan da fazla, yani 3.53'ten 1.30 pH artmış. Yani günlük 200 TRH'lık bir artış var gibi. O zaman biz buraya 200 TRH yazalım ve gördüğünüz gibi olay direktmen gene değişti arkadaşlar. 2025'in 4. ayının 27'sinde kazdığını amorti edebiliyorsun. Yani bu hesaplamayı da birlikte görmüş olduk. Yani arkadaşlarım ASIC makinayı inceledik. ks0 için düşündük. Çünkü Türkiye'ye diğer ASIC'ler biraz daha büyük olduğu için gümrükten girerken mutlaka sıkıntı gelir başına, kırmızı bant yer. O kırmızı banta düştüğü zaman da denetimcinin önüne gidiyor. Denetimci açıyor kutuyu, bir de bakıyor. Aa, mining cihazı diyor. Onu deyince zaten eğer içeride adamın yoksa vesaire sen de kırmızı bantı yemiş oluyorsun. Çok önemli değil benim için. Ama ben bir tane alıp deneyeceğim. Hem de merakımı gidereceğim. Hem de Coşkun Bey sözünde durursa 3 cihaz gelecek. Ha, durmazsa da yapacak bir şey yok yani. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi benim kafamdaki o cihazı açacağım. Bir küçük kutu açılışı yapacağım. Aynı zamanda da birlikte bir bakalım. Belki de bu cihazdan Türkiye'ye binlerce girer ve bu cihazlar da mutlaka arızalanacak. Arızalanınca biz de teknisyeniz, teknikeriz, teknik personeliz. Bunların tamiri de bakalım mümkün olabilecek mi? Videoda gördüğünüz canlı canlı ne zaman neyin telafi ettiğini falan filan ortaya koyduk. Yani günlük 100 TRH'lık bir artış olursa ve sen Çin'den 750 dolara bunu mal edebiliyorsan ki kargo margo dahi kesinlikle edemiyorsun. 900 dolara geliyor minimum. Gümrükten kaçak bile sokabilsen 900 dolara geliyor arkadaşlar. Yani minimum 900 dolar. Bunu bir de DHL ile UPS ile falan filan getiriyorlar. İşte UPS arıyor, diyor ki senin malın gümrüğe girdi. Bunun diyor gümrüklemesi var. Gönder 200 dolar. 200 dolar da oradan bindi 1100 dolar sana. Artı işte kültür vergisi, bilmem TRT payı, bilmem şu, bilmem bu. Her neyse yani Türkiye'ye girişi bu cihazın eğer sen kaçak yollarla sokmuyorsan Minimum 1200 dolar. Minimum. Ve getiren hani ithalat sen direkt fabrikayla muhatap oldun, getirtirdin şeklinde düşünürsek minimum arkadaşlar 1200 dolar. Yani orada da demek ki neymiş? 1200 dolara cihazı mal ediyorsan eğer senin günlük 100 TRH'da fiyat artışı olacaksa Kaspa'nın fiyatı da 0.46'dan aşağıya düşmediğini varsayarak ve senin de coin'i trade yapmadığını, alıp satmadığını, her gelenin cüzdanın içerisinde biriktirdiğini düşünürsek 1,5 yılda kendisini amorti ediyor. Ağdaki hash zorluğu hızlı mı artar? Bence hızlı artar çünkü görüştüğümüz kadarıyla atılan maillere göre fabrika siparişe yetişemiyor. İnanılmaz sipariş var. İşte burada da beni endişelendiren bir şey var. Şimdi şu anten teknolojisi vardı biliyorsunuz, Helium Coin, HNT'ler bilmem neler. Şimdi bu HNT antenleri de satan, üreten, satan tek bir firma vardı. O firma biraz bir şeyler duymuştuk. Türkiye'ye getiren tedarikçisi de var onun, onunla da ilgili neyse işte çok beni ilgilendiren konular değil. Ama şimdi o HNT antenleri şunlar bunlar ne oldu bilmiyorum. Varsa elinde olanlar yazabilirler. Ben hiç ilgilenmedim. Bazıları ilgilendi ama ben ilgilenmedim. Şimdi onu üreten de tek firma vardı ve bir şekilde madenciliği çöp oldu. Umarım Kaspa'da böyle bir durum olmaz. Yani tek elinde olan bir şey varsa onu bir şekilde adamlar ticaret yapmak için, daha çok para kazanmak için, daha çok hırs yapmak için bu tür durumlara sokuyorlar. Bir şekilde onu kötü yola sokuyorlar yani madenciliğini. Yani HNT teknolojisi aslına bakarsan mantık olarak iyiydi. Tam ben de almaya falan karar vermek üzereyken bir anda bir baktım Çin'deki anten burada gözüküyor. Buradaki anten Avustralya'da gözüküyor falan filan. Ondan sonra da zaten veretli hali namin oluyor. Umarım işte Kaspa'da böyle bir durum olmaz. Kaspa'da işte tek üretici olması bir sıkıntı yaratmaz bize. Yani bu konuda hakikaten tereddütlüyüm. Alıp sipariş veren arkadaşları da duydum. Yani ben de işte istiyorum bir tane. Fazla gelen olursa gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ama yani bu konuda da kendimce tereddütlerim var. O tereddütlerimi gideremedim. Çünkü ASIC'te tecrübeli bir insanım. İyi tecrübem var hem de. Yani hayatımın kazığını yedim. Hem cihazları alıp update ettim devamlı mecbur. Yani update ettim derken eskisini yeniledim devamlı. Mecbursun çünkü onu yapmaya ASIC'te. Bunun üzerine bir de çaldırdık bizim ASIC'leri. Hayatımın kazığı oldu. Yani ASIC'ler ağa çok girecek, sorun olur mu? Yani Kaspa bunu ödeyebilir mi? Yani şimdi o konuda şöyle bir yanılgı var. Diyorlar ki işte ASIC'çiler alacak satacak, ASIC'çiler çok kalacak falan filan. Yani günlük çıkacak kaspa sayısı belli olduğu için burada bir makinenin kazması veyahut da milyonlarca makinenin kazması arasında hiçbir fark yok. Yani çünkü senin 1000 tane kaspan piyasaya sürülüyor her gün. Madenciler tarafından çıkarılıyor. O 1000 taneyi 1 milyon tane makine paylaşmış. Ha 10 tane makine paylaşmış. O yatırımcıları ve diğerleri için hiç fark eden bir durum değil.
Şimdi gördüğünüz videoda gösterdiğim farmı, işte bu tür farmlar da tehlikeli. Çünkü blok satış yapıyor bunlar. Bitcoin'de de öyle oluyor. İşte büyük farmlar blok satışa başlayınca Bitcoin fiyatını dahi kırabiliyorlar bunlar. Yoksa örnek veriyorum yani öyle Bitcoin bakın ne zamandır 29.30, 29.30, 29.30. Ya bu da aslında güzel bir şey. Yani stabil hale gelmiş gibi. Demek ki artık o kadar çok alan satan, yani bu işle ilgilenen vesaire var ki öyle sıradan kişiler fiyatı oynatamıyor. Kaspa'da da öyle yani biz bir arkadaşlarla bir 150 bin dolarlık bir işlem yaptık. Hani tek borsadayken yapıldı yani, oldu. Olmadı değil. Hadi şimdi yap bakalım 150 bin dolarla 200 bin dolarla. Öperler adamı. Mucuk mucuk öperler adamı. Kaspa için gerekli olan tutar belki milyon dolarlara yakın. Söylemek istediklerim bu kadar. Yani ASIC'lerle ilgili söyleyebileceklerim de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.